Kanalımızdan herkese selamlar. Bugün kuşlarımızın kümes temizliğini yaptık. Güzelce taban ızgaralarını temizledik. Altlarını temizledik. Şimdi size önemli bir noktadan bahsedeceğim. Şu yuvalıkta biriken dışkı ileride bitti, hastalıktı, kurttu vesaire onları yapıyor. Onları temizledikten sonra bakın şu gördüğünüz kekik alt taban ızgarası diye geçer. Bundan güzelce buraya yaygı yapıyoruz. Böylelikle hem hijyen sağlanıyor hem de güvercinlerimizin bakteri, hastalık vesaire bu tip şeylerden önlem almış oluyoruz. Siz değerli güvercin hobidaşlarımıza ufak bir hatırlatma olmuş olsun. Ve bunun oldukça faydasını görüyorum. Bu şekilde yaygı yapıyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle bir torba dışkı çıkıyor. Evet. Ya kızım. Evet, bir maşallah alalım arkadaşlar.